Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videomda XRP'nin analizini yapacağım ve hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar XRP'de olumlu bir grafik vardı, olumlu bir grafik vardı. Bakın şu anda da hafif bir düşüş olsa da bakın hacimin yüksek olduğu zamanlarda hemen hemen %5'lik bir artış oluşturmuş. Hemen bakalım, oluşturmuş, kusura bakmayın. %5'lik bakın. Göz hesabıyla %5'lik bir şey oluşturmuş. Bundan sonra ne olur diye soracak olursanız bakın arkadaşlar. Şu anda hacim hemen hemen aynı. Şurada yükselişin olduğu trend dolayısıyla bakın şurada hemen hemen aynı. Şurayla hemen hemen. Yani şu kadar bir artış olabilir arkadaşlar. Durun hemen onu da gösterelim. Bakın şöyle. Yanlış oldu. Durun hemen sileyim şunu. Bakın arkadaşlar. Şurayı kırabilir. Yani retest ettirebilir bu hacim bunu. Retest ederse de kırar mı kıramaz mı? Hemen şöyle geçmişe bakalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bir kere retest etmiş, kıramamış. İkinciye retest etti. Üçüncüye kırar diye düşünüyorum ben şahsen arkadaşlar. Ve ondan sonra biraz daha yolu açık yani. Şu çizgiye kadar şöyle uzatalım şunu da şöyle. Bakın şöyle de şunu uzatalım. Bakın şu çizgiye kadar, şu seviyelere kadar yükseleceğini düşünüyorum. 1.700, 1.75 seviyelerine kadar. Yani şu an alsanız yüzde kaç olacak? Hemen onu da hesaplayalım. 1.750 seviyeleri. %5'lik bir artış olacak arkadaşlar. Yani günlük, bir günlükte çok güzel bir kar yani. Bir günlük girer çıkarsanız, yani tepeye ulaştığında çıkarsanız sizin için iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu bir bilgilendirme videosuydu yani. Al emri vermiş arkadaşlar şu anda. İsterseniz alırsınız ama yatırım tavsiyesi değil tabii ki. İsterseniz değerlendirip alabilirsiniz. Bir de günlüğe bakalım da yani uzun vadeci arkadaşlar da üzülmesin arkadaşlar. Hemen günlüğe de bakalım. Günlükte de şu anda olumlu grafik. Yani bakın şu seviyeyle hemen hemen aynıya gelmiş. Hatta yükselmiş, daha da yükseğe çıkmış. Yani yükseliş trendine girdi arkadaşlar. Bitcoin'den altcoin'lere para akmaya başladı artık. Bitcoin dominansı düşüyor arkadaşlar. Altcoin'ler hareketlenecekmiş gibi duruyor yani. Hemen hemen her altcoin hareketlenecek bence yani. Şu anda ne kadar altcoin'e bölebiliyorsanız bölün, hemen hemen hepsinde bir artış olacaktır. Belirgin altcoin'lerde bile, yani 200x yapmış coin'ler bile yükselebilir arkadaşlar. Bakın yükseliş trendine girdi. Bitcoin de girecek yakında ve artık Bir boğa sezonu geliyor arkadaşlar. Ayıya gireceğiz gireceğiz dedi herkes ama boğa sezonu geliyor gibi bir yükseliş rallisi olabilir altcoin'lerde. Bitcoin sabit giderse bizim için en güzeli o arkadaşlar. Bitcoin sabit gitsin, daha bir şey istemiyoruz. Bitcoin bir düşüyor, altcoin'ler yerle bir. Bitcoin bir çıkıyor, altcoin'ler az çıkıyor. Belli altcoin'ler yükseliyor sürekli. Yani hepsinde de yükselme olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yatırımınız bol olsun.